Artık. Okuma. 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 Cümlemiz bitince ne yapıyorduk? Nokta koyuyoruz. Aferin. Bize. Öğrendik. Öğrendik. Hanımlar. Hanımlar. Yazma. Yazıyoruz değil mi hanımlar bize? Okuma, yazma kursuna.
Okula burada ikiyi bitirdim, üçe geçtim, Almanya'ya gittim. Diplomamı alamadım okulu bitiremediğim için. Biraz babam geri kafalıydı. Kız kısmısı ne yapacak? Okuyup da adam mı olacak? Yani göndermedi. Okumayı bildiğim için bir sorun yaşamadım. Öyle bir sorunum olmadı da bazen işte soy isimde eksik yazdığım için sorun yaşıyordum.
Yazmayla mı ilgili sorun?
Genelde de onun için geldim yani yazımı düzeltmek için. Eğitimimiz güzel. Yani en azından topluma yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çok memnunuz.
Eksiklerim vardı. Okumada, yazmada. Mesela harflerde bazen yanlışlarım oluyordu. Yani ilkokul üçten çıktım, yani yarım çıktım ben. Okumadım. Devam etmediğim için bazıları unuttuk. İşte onun için ilerlemek için geldik.
Köyde yaşıyormuşuz. Kardeşlerim hepsi gitmişler ama beni göndermemişler. Hastaneye gidince, bir yere gidince çocuklar okuyor. Okul zor oluyordu yani. Çocuklara ders öğretemiyordum, bilmiyordum. Yani idare çok bilmiyordum ama burada daha güzel öğrendim. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bir daha yani isteriz. Seneye gene isterim. Ya da yani devam etmesini istiyorum.
Daha çok e, hanımlar ilgi gösteriyor çünkü zamanda okula gönderilmemişler ya da gitmişler yarım bırakmışlar. Okuma yazmayı az çok birçoğu biliyor. Ama sıkıntı şurada. Eksik veya yanlış biliyorlar. Burada onu tamamlıyorlar. E, ve çok ilgililer. En güzel yanı o. Verdiğimiz derslerden mutlu oluyoruz. Aldığımız sonuçlardan mutlu oluyoruz. E, çok güzel bir kurs dönemi geçiriyoruz. Onu söyleyebilirim. E, mutlaka e, hanımların gelmesini öneriyorum. Burada çok güzel bir ortam var ve çok güzel sonuçlar alıyoruz. Hanımlar.